Kanalımdan herkese bugün de merhaba değerli izleyenlerim. Bugün sizlere çok güzel bir çaylı ve kahveli kurabiye tarifiyle geldim. İtalyan kurabiyesi lezzetinde kahvenizin çayınızın yanına çok yakışacak, lezzetine bayılacağınız bu kurabiyeyi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve nasıl yapmışım hemen tarife geçiyorum. Öncelikle 250 gram tereyağı veya margarini kasemize alalım. İsteyen tereyağı, isteyen margarin kullansın. Ben yarısını margarin, yarısını tereyağı kullandım. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum üzerine. Bir su bardağı da pudra şekeri. Yağ oranı biraz fazla bir kurabiye. O yüzden çok çok lezzetli arkadaşlar. Dileyen yarım ölçü yapmak isteyenler tereyağını, katı yağını azaltabilirler. Şimdi oda ısısında olmadığı için birazcık parçalamakta zorlandım. Yağımı ve şekerimi şöyle bir karıştırıyorum. Hemen üzerine 3 su bardağı ayırdığım unumu boşaltıyorum. Yine kullandığım unu ölçerken de kullandığım bardağım 200 mililitrelik klasik su bardağı. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı granül kahve, yani bu Nescafe'lerden, bir yemek kaşığı dolusu da kuru çay ekliyoruz. Bir pakette kabartma tozu, bir pakette vanilya ekliyoruz. Kuru çay neden koyuyoruz? Çok güzel bir aroması var arkadaşlar. İçerisinde de böyle yerken çıtır çıtır bir lezzet veriyor. Üstelik görüntüsü de kurabiye de çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin diyorum. Unum az geldiği için bir çay bardağı un daha ilave ettim. Toplamda 3 su bardağı artı 1 çay bardağı un kullanıyorum. Ve hamurumu hemen şöyle kulak memesi kıvamında olacak şekilde çok fazla un eklemeden toparladım. İçerisine yarım su bardağı çekilmiş fındık, yani iri kıyılmış fındık, 1 çay bardağı da damla çikolata ekliyorum. Ve şöyle çok fazla hırpalamadan, hamurun yağını çıkarmadan kabaca bir karıştırıyorum. Hemen sağ olsun kızımdan tepsiyi rica ettim. O da kameranın açısına girmiş. Şöyle yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisini yanıma alıyorum. Kurabiyelerimi dondurma kaşığıyla şekillendiriyorum. Siz direkt yuvarlayıp koyabilirsiniz. Dondurma kaşığı şart değil. Tepsiye yağlı kağıt şart değil arkadaşlar. Tepsinizin tabanını çok hafif tereyağı veya margarinle yağlayabilirsiniz. Yağlı kağıt sadece yapışmasını önlemek için konuluyor. Gördüğünüz gibi kaşıkla Porsiyonlayıp kurabiyelerimi tepsime diziyorum. Toplamda bir fırın tepsisi kurabiye elde ettim bu ölçülerle. 180 derecelik fırınıma gönderiyorum. 25 dakika bir sürede pişiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde bayağı bir büyük oluyorlar, genişliyorlar. Bu sizi endişelendirmesin. Böyle olması gerekiyor. Hemen soğuduktan sonra ilk fırından çıktığında yumuşak olacaktır. Beklettikçe soğuyacak ve kıtırlaşacak arkadaşlar. Hemen şöyle iç dokusunu da gösteriyorum. Böyle çok fazla un kurabiyesi tarzında değil, kek tarzında da bir kurabiye değil arkadaşlar. Böyle daha çok Amerikan kurabiyesi, cookie tarzında nefis bir kurabiye. Mutlaka deneyin, seveceğinizden eminim. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim.